Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
ÇEKİVER YouTube kanalına hoş geldiniz.
İbrahim amca ama böyle olmuyor ki.
Oldu mu? Nasıl olmuyor? Olmadı mı?
Oldu işte. Yaptık.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu sefa.
Kanalına ÇEKİVER YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Yürü be!
Yürü.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün çiğ köftemizi tatıyoruz.
Ne çiğ köftesi?
Şok BİM A101.
<laughs> Helal olsun sana be. İşi biliyor bak. Evet arkadaşlar.
Bravo.
Bugün Şok'tan, A101'den ve BİM'den çiğ köfte aldık. Onları tadacağız. Bakalım hangisi daha lezzetli, hangisi daha kötü veyahut da hepsi aynı mı? Veyahut da biri mi daha güzel onlardan? Hep birlikte yeğenlerimle beraber tekrar tadacağız. En son hangi videoyla beraberdik biz ya?
En son çiğ köfte.
Ne çiğ köftesi ya?
<laughs> Bu.
Bu ama bu daha şimdi buradayız.
<laughs> Ama bu şimdi buradayız ya.
Mısır abur cuburları.
Evet, Mısır'dan abur cubur almıştık ya.
<laughs> He.
Heh, onları tatmıştık. Şimdi çiğ köfteleri tatacağız.
Evet.
Evet, şimdi hangisinden başlayalım?
İlk önce
Hangisinden başlayalım? Bak bu Şok, bu BİM, bu A101.
bundan başlayalım.
Evet, A101'den başlıyoruz.
Şimdi bunun sosu yok.
Arkadaşlar A101'in çiğ köftesi Çokça diye bir çiğ köfte. Yalnız ben şöyle bir şey görüyorum. Videonun başında söylemek istedim. BİM'de ve Şok'ta aldığımızda acı sosları var. Çiğ köfte sosu var. Ama A101'de yok. Yalnız onun yerine A101 bir farklılık getirmiş de ama fiyat farkı da var. Hemen fiyatlarını da ben size söyleyeceğim. A101'in çiğ köftesi arkadaşlar bakıyorum buraya 24 lira 50 kuruş. 24 lira 50 kuruş. Sosu yok. Aslında sos koyabilirlerdi. Buraya mesela ufak bir pay boşluk var.
Boşluk var yani.
Oraya sos koyabilirlerdi.
Koymamışlar.
Kaç gram bu? 260 gram sevgili dostlar. A101'in çiğ köftesi 260 gram. Hemen videoyu fazla da uzatmak istemiyorum. Her zaman böyle diyoruz ama hep video uzuyor Nait Emre. Niye? Nasıl olacak bu iş?
20 dakika oluyor. 20 dakika.
Neyse bunu 10 dakika yapalım. 10 dakika yapalım biz yine. Geçen gün de Mısır abur cuburlarını çektik 10 dakika. Olmuş 19 dakika. Hemen şöyle A101'in çiğ köftesini çıkardım.
Tamam.
Kenara koydum. Şöyle dürümün lavaşın içerisinde. Açmayacağım. Ben sadece keseceğim şöyle.
Hiçbir şey yok yani. Sadece çiğ köfte var.
Sadece çiğ köfte.
Boş.
Ama mesela sen lavaş alırsın istiyorsan. İşte marul, şudur budur. Yani onları alırsın. Domatesini.
İşte mesela bunun içine koymak istersen koyamazsın. Çünkü bunlar güzel açılmıyor.
Koyamazsın. Açtığın zaman da baksana hep zaten şey olmuş. Yırtılmaya başlamış zaten burada.
Güzel açılmıyor yani.
Bir daha saramazsın. Yeni bir lavaş alırsın kendine. Bu çiğ köfteyi onun içine koyarsın.
Anca öyle.
Lavaşını koyarsın. İşte domatesini koyarsın. Ne bileyim kıvırcığını koyarsın.
Yani lavaşını koyarsın dedik. Lavaş alıp lavaşın içine onları koyarsın yani. Hemen <clears throat> fazla büyük şey yapmayayım. Ufak ufak keselim şöyle. Tadımlık çünkü. Sonradan yersek yeriz.
Tamam.
İçerideki annenlere de götürürüz bir tane, bakalım onlar nasıl. Hemen kalanını şöyle bir koyayım ben.
Alalım bir tane.
Alalım bir tane. Al bir tane. Al bir tane.
Ben de bunu aldım.
Bakalım.
Hemen tadalım bakalım nasıl bir şeymiş. A101'in çiğ köftesi.
Güzelmiş.
Çiğ köftesi o kadar kötü değil ama çok yoğun ya. Doldurmuşlar çiğ köfteyi.
Yani beğendim ama sostan puan kıracağım tabii ki.
Sen kaç veriyorsun?
Dur. Şimdi puanlama verelim. Ama şöyle puanlama verelim. Hepsini yiyelim. Ondan sonra genel bir puanlama verelim.
Tamam.
Tamam.
Şimdi buna belki 6 veririz. Yani istiyorsanız baştan verin. Sıkıntı değil yani de.
Bunlar kaç gram?
Onların hepsini söyleyeceğim.
Tamam.
A101'in 260 gram ama içinde sosu çıkmadı.
260 mı?
Ama
Ben 7 veriyorum. Sostan 2 puan kırdım.
çiğ köfte
1 puan da
lezzet olarak güzel.
beğendim. Ama
Yani
Ben de 10 veriyorum.
sos olsa daha güzel olurdu.
kaç veriyorsun sen?
10.
Kuzey beğenmiş.
Beğendin mi sen?
Evet.
Baksana hepsi
Sostan puan kırmıyor mu? Kırmıyorsun.
kırmıyormuş.
Tamam. Kuzey sostan da puan kırmıyor. Yeter ki benim için çiğ köfte güzel olsun diyor. Ve götürdü çiğ köfteyi maşallah. Bakayım. Şöyle damağıma geldi. Sosun olmaması ben oradan bir puan kırıyorum. Çünkü sos fazla sevmiyorum. Ha, sevenler için bir puan kırıyorum.
Ben sevdiğim için 2 puan kırıyorum.
Fiyatı 24,5, ondan yani cazip. 260 gram çiğ köfte 24,5 liraya bence çok güzel. Dışarıdan aldığım çiğ köftelerin nazaran tadına, damak tadına bakıyorum. Oradan da bir iki puan kırıyorum. Yani yenmez değil, yenir güzel çiğ köfte ama dışarıdaki benim bir yerden aldığım çiğ köfte daha bundan tabii daha lezzetli.
Ben 7 veriyorum.
Benim 10 üzerinden 7 puan veriyorum.
Ben de 7 veriyorum.
Sen 10 veriyorsun.
Evet.
10 verdin.
2 puan sosundan kırdım, 1 puan da dışarıda çiğ köfte senin dediğin gibi işte.
Sen ha, tamam, öyle kırdın. Şimdi A101 çiğ köftesi dediğim gibi güzeldi. 7 puan verdim ben. Sen de 7. Kuzey 10 puan verdi.
Şimdi BİM'e geçelim.
Bu şok, bu BİM.
Şok. Tamam, BİM'e geçelim.
BİM'e mi geçelim?
En son şoku yaparız.
Evet arkadaşlar. BİM'in çiğ köftesine geçiyoruz. Dürümü biraz daha ufak A101'in çiğ köftesine göre. Aynen. Biraz daha ufak. Gramaj olarak A101 260 gramdı. BİM 165 gram.
Az var.
Tabi nereden bak 95 gram daha az var. 15 gram da sos olarak belirlemiş. Sosu 15 gram koymuş.
180 lira.
Toplam miktarı 180 gram. Yani içindeki çiğ köfteyle sosla beraber toplam 180 gram ama biz 180 gramı baz almıyoruz. İçindeki çiğ köfteyi baz alıyoruz. 165 gram. A101'in çiğ köftesinden 95 gram daha az.
95 gram.
O yüzden BİM'in çiğ köftesi kaç para? Hemen bakıyoruz. 17 TL.
Ona göre iyi.
24,5 lira. Arada 7,5 lira fark var. Yani 7,5 lira.
Para için de uygun bence.
7,5 lira fark var. Yani arasında bayağı bir fark var yani. Bayağı bir fark var. 7,5 lira. Tabi ama gramaj farkı var. 260 gram, 165 gram.
Ben genel bundan bir puan kırarım.
Ama bunun ekstradan sosu var. Şöyle bir şey var. Mesela A101'in çiğ köftesini beğendim. Ama şu, örneğin BİM'in ve Şok'un çiğ köftesini beğenirsem A101'in çiğ köftesini alacağıma giderim BİM'in çiğ köftesini alırım. Hem de burada sosu var.
Çünkü daha uygun.
Sosunu fazla yemesem bile 2-3 şeyde bandırırız, tadarız.
Hem daha uygun.
Hemen
Açalım.
açıyoruz. Şöyle açtık. Şuradan da açalım. Çiğ köfteyi şöyle bir kenara koyalım. Şuradan sosunu da tatmak isteyen var mı?
Ben tadacağım.
Tadacağım. Sen tadacağım sosla.
Evet.
Ama acı Kuzey bu.
Acı sos.
Ne?
Acı.
Acı sos.
Biraz acı bu.
Acı seviyor musun?
Sevmiyorum.
O zaman tatma sen.
Tamam.
Şöyle acı sosunu da açtık. Şöyle acı sosunu kenara koyuyorum. Nait Emre sana yakın, Kuzey acı diye tatmasın. Şöyle kesiyorum. 1, 2,
3.
3. Hemen bunu da koyalım fazlasını.
Oraya koyalım. Bize alalım bir tane.
O zaman bir tane al. Kuzey sen de al. Acı sos tadacak mısın? Tatmayacağım. Ben böyle bir acı sossuz deneyeceğim ilk önce.
Çok güzel.
Acı sossuz dene.
Acı sosun dedim.
He.
Soslar lokmayla yapacağım.
Ben bir acı sos bandırayım. Acı sosu ne kadar acı?
Acı değil, az.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Kötü bir çiğ köfte değil. Ama fark ettiysen şeyi çok fazla.
Şeyden.
Salçası. Yani çiğ köfte tadını da alıyorum ama çiğ köfte tadından nazaran salça tadı çok ağzıma geliyor. Hani çiğ köfte olduğunu bilmesem bana böyle gözüm kapalı verseler ekmek arası lavaş içi salça derim. Yani öyle bir şeyde. Acı sosu da acı ama fazla acı değil.
Evet, çok değil.
Kötü de değil. Ama gittikçe acısı çoğalıyor yalnız.
Ben puana geçersek.
Yani A101'in çiğ köftesine nazaran bunun çiğ köftesi bir tık daha aşağıda lezzet olarak.
Evet.
Sosu da var ama o bir güzel bir şey. Sostan puan kırmıyorum. Sos da fena değil.
Ben çok kötü vermiyorum.
Yenecek şekilde. Ama
Çok kötü vermeyeceğim. Ben orta dediğim için ben buna 5 veriyorum.
A101'e 7 verdik. Şeye verdik. Ben de buna 5 veriyorum. Seninle aynı kanattayım.
5 çünkü.
Çünkü gözüm kapalı desem, dediğim gibi gözüm kapalı yesem bunu, yani kendi karşı taraf verse gözüm kapalı bana bunu. Ben bunu lavaş içine salça gibi sanırım. Ama çiğ köfte tadı var. Yok değil. O kadar öldürmeyelim.
Evet.
Gene çiğ köfte yediğinde bir şey yapıyorsun ama çoğunlukla salça daha çok geliyor. Ben onun üzerinden 5 veriyorum.
Ben de 5 veriyorum.
Sen nasıl, beğendin mi? Hangisi daha güzeldi?
9.
9 mu?
Evet.
Bir puan kırdın yani. O A101 daha çok beğendin sen galiba.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben 10 üzerinden 6 veya 5 arasında
Ben 5 verdim.
kaldım. 5.5'tan 5 veriyorum. 6 vermiyorum. <laughs> Şimdi dur açmadan şoka geçelim.
Şimdi şoka geçiyoruz.
A101'in çiğ köftesinin ismini BİM'in çiğ köftesinin ismi neydi? M2 Ege diye yazdı. Onu belki arkadaşlar görmüştür. BİM şokun çiğ köftesi illaki.
İlla ki.
İllaki çiğ köfte dürüm.
İlla ki yiyeceğiz demek işte.
İllaki.
Doydum.
Yiyemedin mi?
Yemedim.
Puanını değiştiriyor musun?
Değiştiriyorum.
Kaç veriyorsun?
7.
7. 10 üzerinden 7. Pek beğenmedin değil mi bunu?
Yo.
Ha, tamam, 10 üzerinden 7 verdi. Çiğ köftenin ismi illaki. Bu şoktan aldık bunu. Bu da aynı BİM'deki çiğ köfte gibi 165 gram, 15 gram sosu var. Toplam 180 gram diyor sosla beraber. 165 gram. Bunun da fiyatı aynı herhalde BİM gibi. Aynen.
17,5.
Şurada yazıyor.
Şok mu yazıyor?
17 17 lira, 17 lira.
O diğeri 17,5 lira.
O da 17 liraydı.
17,5 galiba.
Yok yok, 17 liraydı. Bakalım. Aynen 17 liraydı.
İkisi de aynı. Tamam.
Bim'le Şok'un çiğ köftesi 17 lira arkadaşlar.
17 lira. O 24,5.
Ağzım yandı. Ağzım yandı.
Gramajları da çok mu acıymış?
Evet, çok acıymış.
Sadece yemedik ya.
Ama acı sen yemedin ki.
Çok acıymış, çok yem lazım.
Çiğ köfte acı tadı oluyor ya. Acı onun.
He, olabilir. Puanını gene 7'de kararlı mısın? Daha da düşüreceğim mi?
Düşürmeyeceğim.
7'de 7 mi veriyorsun?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Otur, usludur. Ama usludur. Yaramazlık yapma. Hadi koçum benim.
Yaramazlık yaparsan olmaz ya.
Şimdi
Şoka geçiyoruz.
Şok'un
Sos şok daha güzel duruyor sanki.
sosu biraz daha böyle koyu.
Daha çok acı çıkmasın bir de.
Yani çok acı çıkmasın Nait.
Ben şokta çiğ köfte, şok çiğ köfte hiç yemedim. Yemişimdir, eskiden yemişimdir. Acı mı?
Şoka girmeyesin.
Şunu şoka.
Şöyle veriyorum. 1. Şöyle 2.
Ne kalsın.
Şöyle 3. Alın bakalım. Yiyeceğim mi? Ama tat biraz, tat.
Ne?
Tat. Puan vermek için tat al. Al eline.
Herkese bir şeyse deneyeyim. Sossuz. Yine salçalı ekmek.
Nasıl atılıyor?
Aynı ya ikisi de. Sosa bakacağım. Ben bir puan arttırırım.
Sosa bakmadım ben ya. Dur. Abi bir şey daha keseyim kendime ben sos için.
Bunu daha iyi.
Nait Emre, sana katılıyorum. Şunu bir yiyeyim, sosunu bakayım.
Sana deneyeyim ben. Ben sosu beğendim. Ben bunun sosu şeyden Bim'den daha iyi.
Sosu biraz daha acı bunun. Arkadaşlar çiğ köftesi aynı ama bir tık daha iyi sanki.
Çok daha iyi. Çok daha iyi, onu diyor zaten.
Arkadaşlar <clears throat> A101 ile Şok'un çiğ köftesi hemen hemen birbirine çok benziyor.
Çok benzer.
Aşırı benziyor. Sosu biraz daha
İyi. Acı ama acı.
Şok'un daha acı.
Ya ben gene beğenmedim ya.
Daha güzel.
Hep soslu bunu koyuyor ya.
Yani onunla onu alıyorsun. Fark eden fazla bir şey yok. Sadece salça tadı biraz daha az.
Evet, biraz az.
Bim'in şeyine göre. O yüzden ben puanım 5.5'tan 5 verdik ya Bim'e.
Ben 6 veriyorum. Ben 6,5 veriyorum.
Ben 5.5'tan 6 veriyorum.
Ben 6,5 veriyorum.
Şok'un çiğ köftesine.
Ben de 8 veriyorum.
O yüzden arkadaşlar burada kazanan çiğ köftemiz
A101 oldu.
A101 oldu.
sos olmamasına rağmen A101.
Bir de sos olsaydı 9 verirdik herhalde.
Sos olsaydı verirdik.
Abi bir de sos olsaydı.
9 verirdik.
Verirdik yani.
Ne?
Yani bir puanı, iki puanı, 9 olmasa 8 verirdim.
Evet.
Çünkü dışarıda bir yerden aldığım dediğim gibi çiğ köfte bunlardan daha güzel. Ama ben dışarıdan olmadan almazsam A101'den alırım.
Ben A101'i beğendim. Ben de A101 alırım.
Sosu önemli değil, gerek yok. Yani evde bizim soslarımız var. Onlardan sıkarız gerekirse. Ama bir dahakine A101'den ben çiğ köfte alacağım. Çok hoşuma gitti.
Ben de beğendim.
Gerçekten hoşuma gitti. Ben alacağım.
Ben geçen gün yemiştim.
Yalnız şöyle yapacağım. Lavaşını çıkarıp kendi lavaşıma koyup içine malzemelerini dolduracağım. Bir de bir öyle deneyeceğim, bakacağım. Öyle bir lezzeti nasıl. Evet, puanlarımız, lezzetlerimiz böyleydi arkadaşlar. Sen buraya kaç veriyorsun?
8.
8. Bir puan daha üste verdi bak ha. Ama yemedin.
Yiyemedim de.
<laughs>
Çok acıydı ya. Hepsine sos koyuyorlar ki ya.
Evet arkadaşlar böyleydi. A101 BİM Şok çiğ köftelerini tattık. Yani hepsi de o kadar kötü falan değil ama işte en güzel A101'in çiğ köftesiydi.
İyi olan belli zaten. Açık ara farklı ama.
Tabii biraz tabii fiyat farkı da vardı ama gramaj farkı da vardı. 95 gram daha üstün onlardan.
Hı hı.
Fiyat farkı da muhtemelen onlardan yani.
Favori o yani.
Dediğiniz gibi favorimiz A101'in çiğ köftesi. Bu gene yaramaz videodan çıktı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu ne yapsınlar?
Like atsınlar, beğeni atsınlar.
Beğeni atsınlar.
Ve aslında.
Atsınlar.
Like atsınlar, paylaşsınlar.
Paylaşsınlar.
Ben demiyorum. Gerçi onları artık bıraktım. Eskiden onları diyordum. Artık demiyorum. Yani videomuzu beğenir, paylaşabilir, izleyebilirsiniz.
Hani beğen olursa atsın yani.
Yani videonun sonuna söyleyeyim. Temu videolarından gittik hep. Bir de böyle bir video konsept değişikliği olsun diye böyle video çekmek kanaatini aldım yani. Karar verdim. Bunları da yeğenimle beraber çekelim dedik. Böyle video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Herkes Allah'a emanet.